We'll be right <laughs> back. Her zaman arkanda yüzler sen de yeni sende Beşiktaş yıl doğdum, Beşiktaş nezele Alev alev karşı hepinize karşı Bir ömür gitmeyecek siyah beyaz aşkı Her zaman arkanda yüzler sen de yeni sende Beşiktaş yıl doğdum, Beşiktaş nezele Alev alev karşı hepinize karşı Bir ömür gitmeyecek siyah beyaz aşkı en büyük meşgul taş Kartalar gökyüzünde, alman özgürlüğünde Taraflar ekranında, ne zaman arkanda Çubuklu fanavar, siyah beyaz kendi affetmez yağmur tanır karada Her zaman arkamda yüz gelsen ve yeni senle Beşiktaşlı doğdum beşikten ne Alev alev çarşı hepinize karşı Bir ömür bitmeyecek siyah beyaz aşkı Kimdi şampiyon ha? Var. Beşiktaş!